Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videonun girişinden de anlayacağınız gibi sabah 7'de kalkıp ders çalışıyoruz. Sınav haftası, sınavlar falan başlıyor. Ben de böyle bir program yaptım. Bunu da sizlere çekmek istedim. Umarım videomu beğenirsiniz. Burada sınav tarihlerini, günlerini falan yazıyorum. Sınav tarihlerini yazdım. Şimdi ise sosyalde ünite başlıklarını not alıyorum. Öğretmen bize sadece sayfa sayılarını söylemişti. Ben de ünite başlıklarına bakarak onları not aldım ve ağırlıklı olarak onlarla ilgili test çözdüm. Şimdi ise kitabımı falan kenara koyup test çözmeye başlıyorum. Önceden biraz defterden falan yardım alıyordum ama şimdi almamaya özen gösterdim. Çünkü sınava gireceğiz ve sınavda böyle bakma şansımız olmayacak. Ben de bu sefer deftere bakmadan böyle bir kendimi test ettim. Bakalım ne kadar doğru çıkacak diye.
Üçüncü üniteden soru çözmüştüm ve full çıkardım. Gerçekten çok mutluyum. Fakat bu çözdüğüm soru sayısı bana az geldi. Normalde ilk sosyal değil matematik sınavı olacağız. Fakat ben ağırlıklı olarak sosyal çalıştım. Çünkü öğretmenimiz de sınav sorularınız zor olacak demişti. Ve ben sonra ünite başlıklarını yazdığım bir kağıt vardı. Onu yeniledim. Hem burada yaptığım başlık falan daha hoşuma gitti. Bir önceki biraz karışıktı ve az vardı ünite başlığı. Sonra oradaki başlıklardan birkaç tanesine tik atıyorum, işaretliyorum. Çünkü onlarla ilgili soru çözdüğüme dair. Ve dediğim gibi çözdüğüm soru sayısı bana biraz az geldi. O yüzden sonra tekrar test çözüyorum yine sosyalle ilgili.
She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave
Bu sefer maalesef 2 yanlışım çıktı ve saat 8 oldu. Şimdi ise kendime ıhlamur hazırlıyorum.
Every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive.
Evet, ıhlamurumu hazırladım ve tekrardan masa başına oturuyorum. Hem ıhlamurumu hazırlarken mola yapmış gibi oldum. Şimdi ise dinden test çözüyorum. İlk gün matematik ve dinden sınav olacakmışız. Normalde matematiğe de çalışmam gerekiyor çünkü matematik de zor. Ama öğretmen okulda sınav için böyle hazırlık yapacağımızı söylemişti. Ve çok matematik çalışmadım ama sonradan çalışmıştım aslında. Dinden şöyle bir avantajımız var. Sadece 2 üniteden sınav olacakmışız. O yüzden ben sadece şu an olduğumuz üniteye ağırlık verdim. Çünkü bir önceki ünite kolaydı. Onunla ilgili o yüzden hiç test çözmedim. Önceden çözdüğümde de hep full çıkartıyordum zaten. Bir önceki ünite zararlı alışkanlıklardı ve o ünitede iyiydim. Bu ünitede biraz zorlanıyorum işte tarihlerde falan. Şimdi ise kontrol ediyorum. Sadece bir yanlışım çıktı. Ve saat 10 oldu.
Şimdi ise tabletimden slide açıyorum. Okulda dinle ilgili birkaç not tutmuştum. Onun devamını getiriyorum. Önce bizim seçmeli din kültürü dersimiz var. Öğretmen o derste bir slide açıyor. Ben de onu indirmiştim. Biraz ona göz atıyorum. Kaldığımız yeri tekrar okuyorum işte unutmamak için. Onları okuduktan sonra başka bir slide açıyorum ve bu sefer olduğumuz üniteyle ilgili notlar tutmaya başlıyorum. Buralarda sadece okuma yaptığım için çok fazla uzun tutmadım. Ve sonra EBA'dan slide indiriyorum ve biraz da onları çalışıyorum, not alıyorum dediğim gibi.
I think about your day and ask you how it is. Why are you being cruel when we could have all this in the drive-through?
Saat 12 oldu. Bugün gerçekten günümü soru çözerek geçirdim. Ve videonun sonunda hatta burada gösteriyorum. Kar yağdı ve gerçekten çok güzel gözüküyordu. Ben de çekmek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
The drive-through. I'm in love with you.